Rabbimiz Rahman içindir. Şimdi bir şu aşağıda yan tarafta ki adamın bir kuşu kaçmış şurada. Görüyorsunuz yeşil, biraz sarı muhtemelen görünüyor. Şurada muhabbet kuşlarıymış. Kafesin içerisine koyulmuş. Burada herhalde muhabbet ediyorlar ancak bunu insanoğlu bunu kendi yani kendisine sevimli geliyor diye bir canlıyı tutup kafese koyması sizce ne kadar doğru? Yani bir doğru tarafı var mı? Nihayetinde bu kuşların fıtratında doğada gezmek değil mi? Yani yaşamak, özgürce hayatlarını sürdürmek vardır. Bu bir hayat, bir nefis sahibi olduğunu biliyoruz değil mi bunların? Yani kafesin içerisinde bunun kanatları var. Kanadı olan bir canlı. Bak kaçmış ağacın üzerinde özgürce, biraz da sıkılsa başka bir yere uçacak. Sıkıldığı yerde uçma alanı bırakmamışsın. Yani bu gerçekten ne kadar yani basit gibi görünüyor ama çok çok ağır bir şey. Yani sen bugün bir insanı hapsedip özgürlük alanını kısıtladığında ne kadar ağır bir yük değil mi? Bunun da Allah fıtratını, kuşun fıtratını ya da bir canlı, herhangi bir canlının fıtratını neye yaratmışsa sen onun dışına onu zorladığın zaman bu ona hapis gibidir. Hapis zaten, baksana. Yani sen kanatları olan, yani kanatsız bir şey de değil, kanatları olan bir şeyi sen sıkıştır, kanatsız bir şey gezme imkanı vermiyorsan onu da tutman zulümdür. Bak kaçmış kendine orada izliyor. Yani bu insanoğlu gerçekten ve gerçekten doğru olmayan, kendi zevkini düşünerek nice canlara zarar veriyor. Yani bugün sırf zevk olsun diye köpekleri boğanı mı dersin, canlılara işkence edeni mi dersin? İşte bu gerçekten fıtratı bozmak, gerçekten Allah'ın yaratılmış yani yeryüzünü halifesi olarak yarattığı insanı artık zıvanadan çıkması Allah'ın demesiyle cahil ve nankör durumuna insanın düştüğünün açık resmidir. Yani hangi hakla bunu, hangi hadle bunu insan kendinde bunu yapma, yani böyle bir hak yok. Yani bir canlı, bir nefis sen tutup zorla tutamazsın. Yani kanatları olan bir kuşu ya da bir canlıyı Allah'ın yaratmış olduğu fıtratının dışına zorlayamazsın. Sana sevimli geliyor diye bir şeyi başka birini şey yapamazsın, özgürlük alanını kısıtlayamazsın. Böyle bir şey var mı?
Yani bu basit bir şey değil. Bu insanın gerçekten yani doğru yolu tutanla tutmayan, ince düşünceli, Allah'tan korkanla korkmayanın belirleyecek kadar bir farktır. Yani bize düşen nedir? Yeryüzünün halifesi olarak düzeni yapabildiğimiz kadar. Yani bozmayalım. Bir, bozan zaten bozguncudur. İki, düzene uyalım. Yani bunun için Rabbimiz bize kitap indirmiş, rahmet olsun, nur olsun, yolumuzu bulalım. Temiz, düzgün, fıtrat üzere bir yaşantı içerisinde olalım diye. Yani bugün fıtrat dinimiz nedir? Fıtrat dini. Çocuk mesela, bir çocuğun bir canlıya yaklaşımı nedir? Kedi köpeği mesela eğer onu başkasından gördüğü üzere bir şey değilse, bir örnek alıp kötü bir örnek almadıysa başkasına, onu gider sevmek ister, bir kuşu sevmek ister, bir canlıyı sevmek ister, ona zarar vermek istemez. Onu yani o desen ki bak bu kuş normalde kanatları var, sen bunu buraya koysan bu kuşa yazık değil mi desen nasıl ne kadar acır, üzülür, anacığım gitsin uçsun kanatlarıyla şey yapmasın der, değil mi? Bir kediyi, bir köpeği tutup boğan caniye nasıl dönüşür insan? Allah'ın ona koymuş olduğu dosdoğru sırat-ı müstakim yolunda, yani o fıtratı bozulmasın ve daha da üzerine katsın, kat kat değerini arttırsın diye ona indirdiği vahyi takip etmemesinden dolayı değil mi? Yani Allah bize rahmet, nur olsun, yolumuzu bulalım diye kitap indirmiş, Resuller göndermiş üzerinize. Onun için hidayet yolunu, doğru yolunu açıyor, gösteriyor, öğretiyor. Yani İnsan ne yazık ki kendi çıkarını, yani bugün canlılara zulüm ettiği gibi bugün kendi çıkarı uğruna insanları köleleştiren insanlar da aynı mantıkta. Yani bugün basit bir şey değil bu. Hiçbir canlıyı bizim gidip hayatını gasp etme hakkımız yok. Öyle bir şey var mı ya? Bunun bir canı var. Allah nefis vermiş, imkan ve kanat vermiş, hayat vermiş. Sen onu kendi sana hoş görünsün diye onu al, kafese tık. Öyle bir şey asla değil. Kendine evine alıştırırsın. Bir yerde yuva yaparsın. Evine gelip gider ama özgürce uçmasına imkan verirsin. Ayrı bir şeydir. Yani evinin bir bölümünde yuva yaparsın. Bahçene gelir yemeğini verirsin ama asla asla kafesin içine tıkamazsın, tıkayamazsın. Yani bir hastalık olur, bir şey olur, bir zorunluluk olur. Tutarsın iyileşene kadar bir alıkoyarsın. Onun haricinde ya böyle kendi zevkin için bir kuşun, bir canlının kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle özgürlüğüne ve elinden alamazsın. Öyle bir şey yok yani insanoğlu bu bozgunculuğa girer. Yani bu basit bir şey değil bu. Akıl hangi yönde olaylar değerlendirdiğini Anlaşılacak kadar önemli bir konudur. Bilmeden Allah bilmeden yapan, bunun kötü bir şey olduğunu düşünüp yapanlar öğrendiğinde halini düzeltenlere karşı bağışlayıcıdır. Onların o geçmiş kötülüklerini örter inşallah. İyiliklerini, yaptıkları iyilikleri de yok saymaz ama bildiği halde ısrar edenlere Allah intikam alır ve işte onlar en büyük zarara uğrayanlar onlar olur. Kendimize yazık etmekten vazgeçelim. Göklerin ve yerin sahibi Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Kuşkusuz dönüş onadır. Her şeyi ilmiyle kuşatandır. Merhaba. Merhaba. Allah'a dua ediyorsun değil mi daima? Subhanallah. Bunlar yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki Allah tesbih etmesinler. Onlar zikirlerini bilirler. Allah'a nasıl zikredeceklerini Allah da bilirler. Siz bunları ötüyor sanıyorsunuz ama aslında onlar Allah'ı överler, tesbihlerini bilirler. Hakimiyet ve övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. İnşallah görüşmek üzere. Muhammed Reis Yılmaz. Aha, bu da mı çıkıyor acaba? Merhaba. Düşme. Bunun kanadı sanki şey gibi ama inşallah düşmez. Merhaba, nasılsın? Hı. Merhaba. <laughs> Alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. Görüşmek üzere inşallah.